Bir kere bıçak attın.
Börekler yenirken de bir video çekeyim de hiç olmazsa yindi belli olsun.
Manyak yenge.
Koca boğazlarından demeyeceksin değil mi Ahmet?
Yok ya. Hiç olmazsa börekler yindi belli olsun.
Sana ne alacak?
Oh böreklere bak. Bol bol otlu.
Ne istersen alacağım.
Ne alacak?
Saç böreği bunlar.
Ha, çantaya kalmışsın sen.
<laughs>
Başka?
Abla gelsene.
Sen ellerimi yıkamayacağım.
Ne? Gözlüğün gibi.
Gel ana otur.
Parlatıcı ne?
Ha bak bak oraya otur. Çağatay. Gel lan sen çek bakayım bize.
Mustafa abinin yanına şöyle ki nikah olurken oturduğumuz
Gel hadi beni çek bakayım.
Aman alacağız, neler alacağız diye.
yanına bir otur bakayım.
Hadi artık çek de ondan sonra onlara.
Evet.
Hadi çekiver hadi bizi de. Ha.
Değildi.
Çek hadi ben de.
Hadi artık böyle. Ben yedim. Gel sen. Ben yedim sen.
Çek, çek oğlum beni çek.
Yağsız yedi herhalde.
Fazla oturmadan olur mu? Şöyle yaptım güzel bir şey.
Oo.
Özlem sen neredesin? Gelsene şimdi.
Neyse evini kalsam, bilmiyor.
Al o zaman resim çek Özlem.
Hı.
Ne oldu?
Çek çek Çağatay.
Dosyayı alıp gelmiş.
Tamam ya.
Tahsil olacak ya lan.
Bilirsin. Hadi bak.
Özlem.
Çayımı alayım.
Özlem.
Teyzem sen yemiyor musun?
Tamam.
Ben yiyordum ya.
Geliyor.
Razı oldu.
Börekler yumuşak yiyebilirsin.
Vallahi bilmem ne.
Değil mi? Ye ye yenge yumuşak. Yumuşak olmuş. Üstü sıcak sıcak koyduk.
Yok yerlerden birinden elbisesi var. Bak çaresi yok.
Şu alttakiler serin, onlar sıcak.
Çanta dedim mi benim kızım dayanamaz.
Öyle mi? <laughs>
Al hem ye hem çek.
Yok ya.
Tam şey yerinden yakalamışsın Zahit orada.
Ama bana da kızar ya.
Ha?
Oradan bana da kızar.
Buraya.
Sen
Bayağı bir lezzetli olmuş ha.
Sen çayın yok mu senin?
İşte ne olacak?
Vallahi.
Evinize gidiyor.
Aa ben yedim. Çek
Hı. Çağatay öyle çok olmuş.
Tabii.
Çektik.
Börek yiyor musun sen de?
Ben yiyorum.
Onu mu seviyorsun sadece? Otlu börekten yemeyecek.
Bir şey ayarla.
Çayıma da.
Kapat videoyu da bir de resmi ayarla.